Güncel kampanyalardan duyuru arkadaşlar. Garanti Bankası yeni müşterilerine bin T L ödül veriyor arkadaşlar. Güven kazanmak için söylüyorum. Garantinin kendi sitesine girip bakabilirsiniz. Google'dan araştırabilirsiniz veya müşteri hizmetlerini arayıp sorabilirsiniz bu kampanya hakkında detayları. Hiçbir şart yok. Zorunluluk yok. Kredi kredi kartı zorunluluğu yok. Kampanya katılım çok basit. Garanti Mobil indirip müşteri olmanız yetiyor. Yeni müşteri kazanmaya yönelik kampanyadır arkadaşlar. Bu sadece Garanti Bankası'nda değil. Pek çok şirkette, pek çok e, kurumsal firmalarda bu tür kampanyalar mevcut. Siz de devamında kendi davet kodunuzla davet ederek hem siz hem yakınız biner T L olmak üzere toplam yirmi bin T L'ye kadar kazanabilirsiniz. Ekim ayında kazandığımız ödül tutarı burada, her ay devam eden bir kampanya. Son gün otuz bir Ekim arkadaşlar. Birazdan detayları anlatacağım. Buradaki kampanya promosyon kodu size yarayacak, işinize yarayacak. Ayrıca e, Gençlik Bankacılığı kapsamında ikinci kampanya yedi bin beş yüz lira bonus veriyor. Üçüncü kampanyası yine yeni müşterilere özel üç bin T L nakit ödül veriyor. Dördüncü kampanyası da yine yeni müşterilere özel yedi bin beş yüz T L kadar faizsiz kredi veriyor arkadaşlar. Bu bir önceki ay kazandığımız ödüldü. Garanti Mobil indiriyorsunuz. Hiçbir şart yok. Kredi kredi kartı şartı zorunluluğu yok arkadaşlar. Garanti Mobil indirdikten sonra yukarıda sol üst köşede profil resmi var. Ona tıklıyorsunuz. Burada birlikte Garanti B B V'li olun yazıyor. Buna tıklayıp açılan ekranda arkadaşlar promosyon kodu gir bölümüne L burada yazan davet kodunu veya videonun açıklamalar kısmındaki güncel davet kodunu yazdığınızda bin T L kazanacaksınız. Size tavsiyem videonun açıklamalar kısmındaki güncel davet kodunu yazmanız arkadaşlar. Detaylar burada yazıyor sizin için. Kampanya çok basit. Garanti Mobil indirip müşteri olmanız yetiyor. Devamında siz de kendi ko-, davet kodunuzu, e, uygulama içerisinden temin ederek paylaşarak hem siz hem yakınınız biner T L olmak üzere toplam yirmi bin T L'ye kadar kazanabilirsiniz. Bol kazançlar.